Merhaba bacım. Takılalım mı azıcık? <laughs> Bölüme niye böyle başlıyorum ben? Oldu gibi. Bölüme böyle başladık. Tamam, güzel. Ulan benim benim yanıma katılan askerlerime bir güzellik yapmam yok mu be? Yanımdaki askerlerime de bir güzellik yapayım be. Alın lan kıyak. Sıradakiler. <laughs> Ben daha ne yapayım lan size? Birazcık şurada şey kasalım ya. Pislik kasalım. Ne istiyorsun koçum? Tamam lan. Kapışacağız lan. Kapışacağız koçum. Dört gün beklemeni istedi. Dur lan, o sırada turnuvayı kazanayım bari. Oo, bezemeli zırhlı eldiven. Severiz. Severius Snape. Gel bakalım pislik. Bak şu anda Bannerlord oynuyorum. Gözlerim sizde değil mi? Gel bakalım köpek. Gel bakalım hain it. Hadi bakayım, hadi bakayım. Pislik herif, sen kim köpeksin? Rezil adam. Hadi bakayım. Namımıza nam katmayı başardık. Nice. Bekleyelim bakalım görevi. Benim şu hanım da bir doğurmadı kardeşim ya. Haydi oğlum. Tamam, ulağı bekliyorum dedim. Ulak geleceğimiş. Gelsin bakalım ulak. Sürekli sizlere bakıyorum ama aslında bu göz benim gözüm değil. Haleluya. <laughs> Ben hazırım dostum. Gerekeni yapacağız. Oha. Bak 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 kimler geldi. Bedirhanlar, Galiserolar. Elimde de tırpanla geldim ya. Hayar Ovalyon. Söz verdim ve kimse beni satın alamaz. Dövün. Saldırın koçlarım. İndirin kafalarını, kellelerini. Hain köpekler.
Yaranam.
Dehşetini yaşayacaksınız. Ben ve yoldaşlarım tüm Kalradya'nın içinden geçeceğiz. <laughs> Nice. Zorla haraç. Bir grup paralı asker. Benimle gelin askerlerim. Elimde orak var ya. Neyse üçe üç. Yedik. Yedik. Birinin kelleyi aldım. Birini de aldım. Hadi bakayım.
Yaranaq.
Gerekeni yaptı. Vücudu kanlara bulanmıştı. Yeah baby. Büyük gasp, hadi yapalım. Arpostis. Let's go. Where's the Arpostis? Serseriliğimi de arttırayım ya.
Benim adım Yaranaq.
Sen kimsin?
Ben Atlıyon, buralarda topraklarım var. Bu köydeki birçok kişi adına konuşurum.
Bir arkadaşım beni gönderdi. Ona karşı borcum varmış.
Seninle anlaşamayız falan diyor. Sen kimsin lan? I only pay half. Hayır. Hepsini ödeyeceksin. Parayı verdiler. G***leri yemedi, gördünüz mü? <laughs> Düzenbazlık. Soygun. Güzel, severiz. Kuyaz'da mı? Oha abi. Tamam lan. Gidiyorum ama. Biz Kuyaz'da soygun için dünyaya geldik ya. Let's go. Adamla buluş. Mutfağa yemek götürüyormuş gibi yapıp seni gizlice kaleye sokacak. Hadi yapalım. Bazı muhafızlar görüldü. Adamımız bir oylama yapabileceğini ve böylece de üç bin dinar koparabileceğimizi söylüyor. Hmm. Tamam lan, yapalım. üç bin dinar verdim. Aha sıçtık. Yine kaçarak bir <laughs> dövüş zamanı. Aha bir tane var lan. Ağzına tükürürüm senin. Kafanı daş. Oha oha kırk vurdu. Oh my god. Ağzına daşla vururum. <laughs> Hadi lan.
Geber köpek. <laughs> Taşlarıma yenik düştün.
Yaranaq.
Sarayı soymayı başarmıştı. Kaç para geldi lan? bir K falan para geldi ya. Ama çok bir item gelmedi oğlum ya. Sikemlendik. Canımız da olsun, Kuyaz'daki turnuvaya girelim ya. Let's go. Kitapsızın çocuğu. Şerefsiz köpek. Bizim adamı iki kişi sıkıştırmış. Buna izin veremem. İndir o köpeği, onu da ben aldım. Uzaktan bizi mi öldüreceğim koçum? Ha? Uzakçı mısın aslanım? Uzakçı mısın?
Yaranağın mızrağını içinde hissedeceksin.
Hadi oğlum. Hayır. Geber ele duran köpeği.
Yaranak'ı içinde hissetti. <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim. Güzel. Biz savaşa sonradan katılıyoruz. Arkalayacağım. Arkadan arkadan mızraklayacağım. Gel lan köpek. Hadi bakayım. Bizi mi mızraklayacaksın koçum? Al bakayım şunun içine. Kulak memesini yaladı. Al bakayım şunun içine. Al bakayım şunu da. Beni mi öldüreceğim koçum? Ha sen kim köpeksin? Sen kim köpeksin? Yaranaq gerekeni yapıp finale çıktı. Hadi bakalım. Seni aşağılık. Yaranaq vuruşu. <laughs> Allah içine. Hadi bakayım. Bu kadar. Kılıcımı sallamama gerek bile kalmadı. Gelmişken Aseraylıları da bir ziyaret edelim. An itibariyle Kalradya'nın namına koyuyorduk. Alright. Bu elçi kaç para ediyor lan? İyi lan, elçi bin dört yüz ediyormuş. Ortisya'nın an itibariyle sefiri olacağız. Haleluya. Gözlerim parmaklarımın arkasından ve önünde. Han'a gidelim. Selamun aleyküm. Bugünün şanslı talihlisi, bakalım hanginiz olacaksınız. Bu adamın yanında hatunu var, buna saldırmayalım. Sen, senin tipine tükürürüm lan. Döv oğlum. Aferin oğlum. Aferin kılıksız. Aferin tosunum kılıksız. Görev adamı be. Koruma dolandırıcılığı. Kervanın kazara ortadan kaybolması gerekiyor. Hadi yapalım, let's go. Haydut partisine saldır. Tamam. Şimdi bizim saldırmamız mı gerekiyordu ya? Hmm, bence karışmayalım ya. Teslim ol köpek. Şimdi işinizden geçeceğim. Ordumuzda kimler var bakalım? Askerler, piyadeler, öne çıkın. Okçular, buraya gelin. Gerçi okçuların yeri iyiymiş lan. Seni aşağılık köpek. Lan bunların hepsi mi atlı? Vallahi hepsi atlıymış lan. Geber! Aşağı yat aşağı! Köpek! Aşağılık! Kolunu bacağını kopartırım.
Yaranan.
Dehşetin içinde hissedeceksin. Hepsini öldürün. Sadece bir kişi kaldı. Gebertin onu da. Let's go. Güzel. İlişkiyi de geliştirdik. Nice. Roswin ve Yusuf Caner ölmüş. Olsun. Ölenle ölünmez. Ticaretimizi yapalım babacığım. Azıcık bekleyelim, bir enerjimizi toparlayalım. Ekibe bir kıyak yapayım. Size bir kıyak yapayım abi. <laughs> Ordumuza katılanlara bir kıyak yapayım. Bendensiniz. Gelmiş benim orduma katılmışlar. Tamam, sıradaki büyük soygun. Hadi yapalım lan. Let's go. Bak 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 bak, delikanlılarıma bak nasıl yürüyorlar. Morko, Enfal, ne adam. Azure, Emre Ayda, Skywalker. Siz kimsiniz lan? Saldırın koçum.
Alırım lan aklını. Alırım lan aklınızı. Oha vuruyorlar. Komutanınıza vuruyorlar. Orağımla dehşet saçtım. Onun kellesi benim. <laughs> Yeah baby. Yeah. Kayıplarımız oluyor. Ama olsun, telafi ediyoruz. Black Tiger ölmüş. Lelo ölmüş. Bayağı kayıp vermişiz lan. Zorla haraç. Hep beraber gidelim ya. Herkes saldırsın. Onlar gelsin üzerimize. Aferin aferin. Hanımım da hamile hamile gerekeni yapıyor. Yanlışlıkla bilekliklerimi eğittim ya. Neyse parasını verdik, bari iyi yetiştirelim. Tutsakları satacaktık be. Teşekkür ediyorum, bin sekiz yüz iyi para. Parayı bulduk lan, on yedi buçuk K paramız var ha. Şimdi kimi dövelim kimi dövelim. Seni sevmedim Fesli. Gel bakalım buraya. Ağzına tükürürüm senin. Kes lan şunu. <laughs> Kolunu kopardı buraya at. Aferin lan bıyık. <laughs> Bir turnuvaya daha katılayım. Sonra bir de genel ev alalım kendimize ya. Buranın genel evi ne kadar acaba ya? Bir gidelim mi? Selamun aleyküm bacım.
Güzel bir genel ev açmışsınız. Buraya almak istiyorum.
beş bin dinar mı? Aldım lan. Eyvallah eyvallah. Tamam, buraya şimdi çalışacak işçi bulmamız lazım. <laughs> Buraya çalışacak eleman bulmamız lazım. Çapulcu mapulcu yakalayıp getirelim. Aha beş tane beş <laughs> tane seks işçisi. Pes edersen sorun olmaz koçum. Bir tane geldi. O da olur ya. O da olur. Dırı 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 dırı. <laughs> Çok eğlenceli. Dolduralım ya genel evi. Aseraylı lady'lerle dolduracağım zaten. Gelin oğlum, korkmayın lan. Aha çocuğum oldu. Çocuğum oldu. İlkbaharın dördüncü günü bin seksen beşte Milanka bir çocuğu oldu. Ulan benim ne oldu bu çocuk? Sadece Milanka'nın değil. Bebemizi ağlıyordu. O sırada yavaşça içeriye doğru yaranaq yaklaşıyordu.
Yaranaq.
İlk doğan çocuğunu görmek için sabırsızlanıyordu. Bu çocuğun bir erkek mi veya bir kız mı olduğunu hala anlayamıyordu. Yaranaq usulca gelip koltuğa oturdu. Çocuğunu ilk defa kucağına almak istiyordu yaranaq. Oğlum teslim olsanıza lan laleler. Bir tane daha dağlı yakaladık. Baldırı çıplak dağlı. <laughs> Oo on üç var şurada, on üç. Gelin bakayım, gelin, korkmayın gelin. Yeni iştirakimde çalışacaksınız köpekler. Güzel. altı kişi daha yakaladık. Mallarını da çökelim. Ya şimdi bu bebemiz kız mı erkek mi ha? Bak hala belli değil değil mi ya? O ikizi mi olmuş? İkiz doğurmuşuz. İşte oğlum ben size demiştim. Takor köyünde yaparsam gerekeni ikiz doğurttururum demiştim. Takor'da takarım bak. Takor'da takarım. <laughs> Radul ve Magan isimlere bak. Peki bunlar erkek mi kız mı? İkiz diyor ama. İkiz olunca... <laughs> Tamam da kardeşim kız mı erkek mi Tailwords? Ona göre isim verecektim ya. İkiz işte, karıştırma kardeşim. Oğlum ikizse ikiz ya. Neyse Milanka gel. Vesin de kocan seni bir yesin. <laughs> Hadi bakalım. Olmadı bir şey. Savinti deneyelim. Milanka sevmediysen. Savinti deneyelim karıcığım. Güzel. Milanka mutlu. Biz de mutluyuz ama çocuk yok. Çocuk yok. Modda gerekeni yaptık gibi. Hadi bakalım Milanka. Yavrum çok para harcatıyorsun. Çok para harcatıyorsun ama bir hamile kal artık. Her köyde, her kalede tek tek. Hadi yavrum, hadi. <laughs> Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
<laughs> Eti furt. Hadi bakalım. Hadi Milanka, seversin buraları. Yok abi, burada olmuyor. Seni Sargot'ta ağırlayacağım lan. Bak bir de turnuvaya katılacağım. Bak burada bir gerekeni yapacağım. Han'a gidelim. Askerlerime de bir kıyak yapayım. Hadi yine. Bakın bir de yeni bir mod yükledim. Drink some vodka. Kendim içeyim bir tane. Bir de yanımdakilere de içireyim. Bak karıma içireyim bir tane. Bir tane şifacıya içireyim. Oha skill kaybettim. Ona göre de içireyim. Hepsine birer tane bir vodka içireyim. Şimdi kafamız güzel, bir oda kiralayalım. Bak Milanka altı yüz verdim. altı yüz verdim artık yeter. Olmadı yine çocuk ya. Neyse biraz bekleyelim de. Belki sarhoşluğumuz geçer. Arenaya girelim baba. Turnuvaya katılalım. Aa değil mi lan, turnuva varken çocuk olmuyordu. Boşuna verdik altı yüzü ya. Çok sinirlendim. Bunun acısını turnuvadan çıkaracağım. Ağzınıza tükürürüm. Ya! Yaranan. Damage'in içinde hissettiniz. Gel buraya köpek. Gel buraya. Gel buraya korkak. Yaranaq kulesi yapmışlar şuraya. Aferin aslanım, aferin. Güzel bir vuruş. Let's go. Oğlum ben kaşlarımı aldırmıyorum lan. Kendinden öyle, yemin ediyorum ya. Beni mi keseceksin? Aha geçti. Aha sıçtık. Hayır. Hayır ya. Oğlum dövüşemedim ya. Aman elendim ya. Paracıklar gitti ya. Bak kaş muhabbetine girdi. Gözümün üstünde kaş var. Gözlerim sizi izliyor. Lan bir kere daha bir altı yüz vereyim mi ya? Hadi vereyim ya. Belki olur bu sefer. Hadi hanımım başarabiliriz. Başaramadık. Abi bizim acilen çocuk yapmamız lazım. Çocuklarımın hızlıca büyümesi lazım. Golerine gidelim. Golerinde bir golümüz yok mu be? Yok mu burada bir golümüz be? Abi bu Milanka doğurmuyor. <laughs> Milanka doğurmuyor. Gamardan da bir gamartmadık mı? Gamardan da bir gamartmadık mı be Milanka? Hadi artık ama ya. Taktaron da takmadık mı? Param bitti param. Ciğerim soldu koyayım. Aha yirmi yedi çapulcu. Şuradan bize ekmek çıkar bir dakika. Güzel, on iki tane, nice. Tamam şuradaki şimdi genel evimize götürelim. Vallahi en son yine Takor'a gideceğim ya. Yeminle en son Takor'a gideceğim yine ya. Selamun aleyküm. Nerede benim mekanım? Buyurun buyurun. Bir sürü yeni mal getirdim. yirmi tane çalıştırıyoruz. Günde altmış bir geliyordu. Bakalım şimdi ne kadar gelecek. Tamam bu sefer arenadaki bu turnuvayı kazanmamız lazım arkadaşlar. Artık yeter. Bir turnuva kaybettim, sinirli. Gerekeni yapacağız. Öl be adam. Ah be, koltuklayamadım pezevengi. Bak şunu koltuklayacağım ama bu sefer. Oğlum çekil ya. Salak. Yeah. Oh yeah. İçinde hisset.
Yaranağın mızrağını.
Gel bakalım köpek. Ağzına soktum mu? Öl lan köpek. Öl be adam. Turnuvadan parayı bulacağız. Turnuvadan sonra Brothel'da kutlama var. Gel bakalım. Yaranakla dövüşmeye cesur adam. Al içine. Sen ne ayaksın kız? Ne ayaksın sen? Ve yaranaq an itibariyle finalde gerekeni yapacak. Yaranaq Cünüpson. Yeah bebeğim yeah. Bir turnuvada winle bitti. Yaranaq çocuklarının geleceği için kazanıyordu bu turnuvaları bir bir. Hanımım bak o kadar turnuvada mal kazandım, bir şeyler yaptım. Hadi artık bak beni üzme. Bak başka açı. <laughs> <laughs> Yok oğlum, kadın hamile kalmıyor ya. Tövbe etmiş oğlum. Bizim ikiz doğurdu, daha doğurmayacak. Ben anladım ya. Vallahi boşuna para kaybediyoruz. Doğurtturamıyorum ya. Biraz bekleyelim bakalım Brothel'ın geliri ne olacak. Geçen gün altmış gelmişti. Bakalım kaç gelecek. yirmi kişiyi koyduk. Aha lan ne oluyor ama ya. Hocam tam Brothel'dan para kazanıyoruz. Dert ert geldi başımıza, dert oldu ya. Alırsa Brothel da gidiyor biliyorsunuz değil mi? Yok yanlış yere kurduk Brothel'ı ya. Şşt, dert ert bırak be oğlum. Hocam bir sal ya. Dert ert bir sal ya. Ben senin orduyu bir canlandırayım ya. Allah belanızı versin, nereden geldiniz? Garengolia'ya gidiyorum bu sefer var ya, gerekeni yapacağım. Burada güzel bir sazlık bulacağımı düşünüyorum. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi oğlum. Oğlum bu niye hamile kalmıyor ya? Yavrum sen niye böylesin ya? İlişkimizde yüz. Yok kadın kalmıyor abi. Tövbe etmiş ya. Dert ert burayı alır ya. Gitti bütün yatırımımız oğlum ya. Primesos'a götüreyim seni hanım, gel. Çok güzel bir köydür. Yanında ırmaklar var. Seversin. Hadi yavrum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Lanet olsun. Mavi bir bitki varmış Zeonika'da, onu alıyorsun aşiret oluyor musun? Öyle bir şey yok oğlum, seni kandırmış. Let's go. Ne oluyor lan burada? Döner keser gibi keserim alayınızı. Yaranaq lan benim adım. Yaranaq Cünüpson. Ne yersin mızrağı. Ne yersin mızrağı. Ulan bizim adamı vurduk. Geber köpek. Geber. O ne oluyor lan? Oha tur bitti zannettim. Bitmemiş. Vurma. Aşağılık. Aşağılık. Öl. <laughs> Canım birden geldi oğlum buralara. Ne oldu ya? Canımız birden geldi ya. Hayır. Oğlum al işte, ben ben tanklıyorum oğlum. Ben öldürürüm keriz. Senle finalde kapışacağız çavuş. Finalde çavuşu tokatlayacağım. Gel bakalım. Geber köpek. Namımıza nam kattık. Oyununda bir kez daha Kalradya'nın namına koyduk. Let's go. Oha bayağı beceri almışım lan. İçki içtiğim, sarhoş olduğum için becerilerim düşmüş. Hassiktir. Becerilerim sıfırlanmış lan. Ben o içki modunu kaldırırım arkadaş. Ben o içki, içki modunu kullanmam bu dakikadan sonra. Vay arkadaş neymiş bu ya? yirmi puan her şeyimiz sıfırlanmış ya. İçki içince her şey sıfırlanmış oğlum ya. Üçer dağıtayım bakayım. dört yapacağım kitap modunu açmak için. Tamam, atletizmim bir tık daha fazla olsun. Aha, kitap okuyabiliyorum. Evet, on saat boyunca kitap okuyacağım. Güzel. Kitap modunu da görelim. İçki modunu hemen siliyoruz abi. İçki modunu beğenmedim. Ee benim bu yoldaşlarımdan sıfırlandı lan acaba? <laughs> Herkese içirdim, herkesin sıfırlandı anasını satayım ya. <laughs> Ulan arkadaş herkese içirdik, herkesin sıfırlandı ya. Çocuk nereden oluyordu ya? Çocuk olma ihtimali şu doktorluktan mı geliyordu? Zekasını fullleyeyim bari. <laughs> Madem öyle bir şey oldu. Gerisini de güce verelim. Güzel, ne yapalım? Cazibeden yiğit veriyoruz abi. Tamam, cazibeyi arttıracağız. Ya bu da modla geldi işte, kitap okuyoruz şu anda. Acaba ne öğreneceğiz? Aha, you are literated. Tamam. E, tamam ne okudum yani? Ne öğrendim? Hiçbir şey öğrenemedim. Kılıksız. Aha bunun da serserini fullleyeyim. Hayvan gibi serserim olsun bu da benim. Demircilik de yapsın lan bu. Biraz ticaret de vereyim buna. Bence iyi oldu ya. Hadi Milanka. Hadi Milanka, başarabiliriz. <laughs> Başaramıyorduk. Ne oldu lan bizim? Gitti mi Brothel ya? Aha Brothel'dan gelirimiz devam ediyor ha. Günde yüz seksen dört. Ne oldu lan bizim Brothel? Bunlar alamadılar herhalde. Aa alamamışlar. Nice. Nice. Tamam, buraya çöküyoruz şimdi. Peki buranın sokaklarına dalsak? Sokak ele geçirmeye çalışsak. Mesela şunun var mı? Çete liderim bu. Aynen. Açıklık ve kıyı bölgesi. Deneyelim bakalım. Bunun yeri neresiydi? Ne yapıyorsunuz lan burada? Gelsene lan kılıksız. Sana güvendik. Kes oğlum öbürünü. Öbürünü kes.
Aferin lan kılıksız. Aferin benim koçum. Hmm, merhamet özelliği sıfır veya daha düşük. Bunu biz nasıl merhametsiz yapacağız ya? Kılıksız hiç aradığım tadda biri değilmiş. Merhametsiz birini bulmamız lazım. Şimdi benim buradaki Brothel gitti mi? Yo, Brothel duruyor lan galiba. Tamam tamam bizim ya. Yok be. Düzeltmişler onu oğlum. Eskiden birisi aldığında gidiyordu. Artık gitmiyor. Nice. Bana ne oğlum, kim ele geçirdiyse geçirsin, bana ne ya. Bir Larsen'i yapsam bence olur gibi ya. Bakayım şuradan Feslilerden dövelim yine. Döv Fesli'yi. Aferin tosunum. <laughs> Ne oldu lan köpek? Puh. Güzel. Kaç oldu? kırk oldu. Ama benim tabii hmm, çete girişimi. Ne yapalım? Burayı almaya çalışayım mı? Alabilir miyim ki acaba ya? Hadi girdim ya. Şafak'ta Diello. Kılıç ve kalkanla giren de garanti olsun. Şimdi burayı genel ana üssüm yapayım. Asera'ya kan kusturmaya gideceğim zaten. Burayı ana üssüm yapacağım. Dövüş. Gel bakalım köpek. Oyun da savaşçı ayarlarında yani, kolay da değil. Kayak! Kayak! Geber köpek. Bundan sonra buranın sokakları bana ait. Ortisya'nın tek ve gerçek lideri benim. Ya sokaklar Güzel.
Bana ait.
Şimdi buraya kılıksızı atalım abi. Rujeri iyi bunda. Vezneler atacağız. Uygulayıcı olsun. Dur ya bir dakika. Buraya bunu atayım ben. Bir tane iyi bir böyle şey bulabilsem. Hayvan rezilit. Ee, kahramanlar. Gezgin. Acı yudum Orest. Bununla henüz tanışmamışız. O yüzden bunlar görünmüyor artık yeni peşten dolayı. Yok abi, gidip bulmamız lazım ya. Neyse şuraya bir gidelim. Oradan da Asera'ya gidelim. Hanım iki tane doğurdu. Daha doğurmazsa ben bu karıyı boşarım. Turnuvaya katıl. Kosyan veriyorlarmış. Güzel lan Kosyan. Yaranaq Cünüpson. Bakalım turnuvada gerekeni yapabilecek miydi? Kelleni alırım köpek. Çok detaylı. Turnuvanın çok detaylı olması lazım ya. Turnuvaların böyle bizim serverda yaptığımız gibi olması lazım. Bu arada arkadaşlar server kurduk. Artık kendimize ait direkt makinemiz var, server. Orada yapacağız Bannerlord turnuvalarını. İki kişi geliyorlar. Köpeklere bak. Öl bir adam. Ne oldu arkadaşın gidince pek bir sessiz kaldın. Seni aşağılık lanet herif. Yat aşağıya Hekartiti. Ya bebeğim. Artık sakalımız gelmiş güzel. Yaşımız büyümüş. Tipim tam bedes oldu ha. Gel bakalım köpek. Bizi mi mızraklayacaksın aslanım? Oho!
Ağzının orta yerine.
Vursaydım iyiydi ya. Abi herif ağzıma so... Bak ya, bizi mi öldüreceksin oğlum, hayırdır? Ha hayırdır? Hayırdır bıyık? Hayırdır? Güzel, yine namına koyduk. bin yedi yüzde cepledik. Kosyan da iyi attı bence. Kosyan burada çok para etmez ama tutalım Kosyan'ı, satarız. Oha on beş K ediyorum. Sat Asaligat. Al otuz K. Ha bebeğim. Çok iyi para. Çok iyi para. Oğlum otuz beş K'mız oldu bir anda. Şu köylerde bir hanımı bir zorlayalım. Bak Taşaba deniz kenarı köy, seversin hanımım. Hadi yavrum başarabiliriz. Bir çocuk daha istiyorum. Olmadı. Bunkaz'a gidelim. Bunkaz'da olur bence. Bunkaz'da başaramazsak Bunkaz'ı zaten şey yapacağım. Dolandıracağım. Hanımım bunu yapabiliriz. Hadi yavrum bir çocuk istiyorum. Dolandır lan burayı. Dolandırdım güzel. <laughs> Ayınbali'ye gidelim gel. Bak Ayınbali'ye gidelim. Hadi hanımım be. Hadi artık ya. Hadi artık ya. Hadi artık ya. Vadar köyünde olabilir. Hadi hanımım bunu başarabiliriz. Hadi artık bir çocuk olsun ama bu ne ya? Boş ol boş ol boş ol yok mu ya? Boş şey boşayamıyoruz da ya. Lanet olsun ya. Şifacı seninle takılsak mı ya? Bak Askar'da parası neyse veriyorum. Handan en güzel odayı çıkartıyorum bak. En güzel odayı tutuyorum Handan. Önce bir yanımdaki join yazan askerleri bir eğlensinler, bir keyiflensinler. Ben de bir arada bir böyle bir gün içinde bir kez çakışabilirsin diyor, bir de aynı günde çakıştırtmıyor ya.
Dur bakalım dur. Askar'da ben şimdi gerekeni yapacağım. Hadi hanımım, başarabiliriz bunu. Oğlum neden çocuğum olmuyor ya? İkiz yaptık kaldık ya. Mavvas köyünde bir bayıra karşı deneyelim. Hadi hanımım, başarabiliriz. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Burayı bir dolandırayım bari gelmiş. Suçluluk oranım arttı, lanet olsun. Oğlum ikiz çocuğumuz oldu. Üçüncü çocuğu yaptıramıyorum ya. Karışık yemekler alayım. Dur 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 dur. Her şeyden sarılan beşer tane. Bu akşam kudret yemeği. <laughs> Kendime kudret sofrası kuruyorum. Böyle sabahına bir deneyeceğim ya. Günün ilk ışıklarıyla. <laughs> Günün ilk ışıklarıyla. Sevgili hanımım. Artık yeter. Artık yeter. Hamile kalmıyor. Kalmıyor. Cahasim'e gidelim. Yok abi, tövbe etmiş. Bizim hanım emekli olmuş ha. Tamam gidiyorum Boğaz'dan şimdi Asera kervanı yağmalayacağım. Hadi lan Bunkaz'da bulduk bu çocuğu. Hadi be Milanka be. Yok abi yok. Yok, ne yaparsak yapalım.
Olmuyor.
Tamam, Taşeba'da deniz kıyısında. Hem de balıkçılarıyla da meşhur. Kıyıya atmışlar baba herifler masayı sandalyeyi. Tuttuğu balık yanında kımız. Rakısı bilmem nesi. Çok güzel yer burası. Hadi Milanka. Hadi artık. Hain karı ya. Çakmaktan vekilliğim gelişti. <laughs> Yok abi yok. Olmuyor. Tubilis'te. Tubilis'te denedik. Oldu bu iş. Oğlum karakter öldü. Yemin ediyorum öldü karakter ya. Karı ikizi doğurunca bıraktı ya. Savint'te denedik mi? Savint'te denedik. Hadi Milanka. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Şu on beş tane yakalayayım da bari götüreyim abi. Dur buradayız. Oo, sekiz tane güzel. Abi hayır ya. Yanlışlıkla geri aldım, bir şey yaptım ya. Abi ya hayır ya. Saldım adamları yanlışlıkla ya. Hep gözünüzün içine bakacağım bundan sonra. A I göz. <laughs> A I göz. <laughs> Şey yapalım. Bizim Brothal'ı bir upgrade edelim abi. Madem geldik. Selamünaleyküm bacım. Burayı büyütmek istiyorum. İşime yatırım yapacağım. beş bin dinar gayet iyi. Bakalım nasıl oldu. Nice. Güzel, mekanı büyüttük. Dur dur bak. Şimdi şöyle bir dakika. Bir, bir, bir tane bir şey avlayalım ya. Bir tane kervan yakalayacağım şurada. Tam boğazda bekliyorum. Gel lan buraya. Bir acı tayız. Ağzına s**tim seni. otuz altı kişi bir de. Tam dişime göre. Saldırın! Ay you bastard. Aha ağzıma vurdu. Bekleyin bekleyin bekleyin. Alacağız bu savaşı. Hayır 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 hayır. Of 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 of. Arkadan çıktı köpekler. Ulan ben onu öldürdüm, o beni öldürdü ya. İt oğlu it. Aa, yerde saplıyor. Piçe bak. Ağzına tükürürüm. Bana vuran kolunu koparırım. Ya yeah. Geber köpek. Aşağılık karı. Kollar ayaklar havada uçuşuyordu. <laughs> Gerisi sizde beyler. Gerisi sizde. Adamı havada öldürdüm. Kendim de havada öldüm amına. Çükten yaralanırsak çocuk olmazsa zaten daha kendimi keserim ya. Vallahi keserim kendimi daha. <coughs> Ne tuşuyla açıyorduk askerlere ya? Herkesin görünmesini hangi tuşa basıyordum ya? Oğlum ben bunu yönetmeyeceğim. S miydi, C miydi, A L T miydi? A L T değil. Caps Lock değil. Herkesin isminin çıkmasını neyle açıyordum lan? Öldürün lan şunları. Oğlum kesersiniz lan. Tab değil ya. Şu böyle sizin yoldaşların isimlerini okuyordum ya ben. Of amına kodum. Hadi Samet vur lan şunları. Aa üç tane atlı mı var ya? Bizim bir atlı da yaşıyor ha. Hadi Exponist. Hadi koçum. You can do this. Hadi oğlum başarabilirsin. Yapıştır. Sonuncu kaldı anasını satayım. Exponist'i kesti vay. Tamam bizimkiler aldı güzel. Tutsakları alın. Çalıştıracağız bunları. Hemen şunları genel eve götürüp bırakalım. Çalışsınlar. Çünkü para lazım kardeşim, para. Krallıklar kolay kurulmuyor. Hadi lan Milanka. Hadi yavrum. Olmadı. Oo. Tamam. Son kez arenaya katılıyorum abi. Kara yürek veriyorlarmış. Kara yürek de tam bizlik silah değil mi? Kara yürek bu arada tam bizlik silah. Oğlum silahın adı da güzel. <laughs>
Kara yürek.
Yaranaq.
Kadar böyle bir silah yakışmaz mı? Kara yüreğin tek gerçek kullanıcısı. Yaranaq. Turnuvaya da canım az girmeseymişim. İyiymiş. Gel bakalım köpek. Ah be. Oha, sıçtı bacağımızı. Neyse ki geçtik var ya. Üf, tam silah değiştiriyordum, herif ağzıma soktu. Oğlum canım yaz girdim ya. Hem de çok güzel de silah veriyor turnuva ya. Bunlar birbirlerine girsinler. Kapışın. En az damage alanı ben öldüreceğim. Die you bastard. Başaracağız. Kara yürek benim olacak. <laughs> Gel bakalım.
Kara yürek.
Hadi bakayım. Finalde Romund'la kapışıyoruz. Gel bakalım Romund köpeği. Kara yüreği bırakmam. Kara yürek benim olacak Romund. Benim, sadece benim.
Kara yürek.
İstediğim silah. Güzel. Yaranaq Cünüpson bir turnuvayı daha kazanmayı başardı. Ve artık onun çok önemli bir silahı vardı. Kara yürek. Savurma hızı çok değil ama hasarı çok ya. Uzunluğu da çok. Ver kara yüreği. Güzel. Şimdi hadi bakalım hanım. Gerekeni yapıyoruz. Hadi artık. Hadi çocuk istiyorum çocuk. Ya lanet olsun oğlum, biz bu çocuğu yapamayacağız ya. Galente gidiyorum. Seni dinliyor ve gidiyorum. Povdere. Çocuğum olursa adını Povdere koyacağım. Yürü be oğlum. Hadi yapacağız bu sefer çocuğu. Deniyorum. Bana şans dileyin. Haydi artık. Haydi artık. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Köylerine deneyeceğim. Hadi artık ya. Ya artık hamile kalır mısın kadın? Ciğerim soldu. Ciğerim soldu. Vallahi ciğerim soktu ya. Kalmıyor, kalmıyor. Ya ikiz doğurdu oğlum, nasıl erkek ya? Bu illa takor istiyor. Ben bunun ne istediğini biliyorum. İlla takorcu bu. Askerlerime kıyak yapayım bari o kadar. <laughs> Benimle geziyorlar, eğleniyorlar. Batanya havası iyi gelir lan belki. Neden olmasın ya? Durayım orada, bence olur bu iş. Hadi Milanka. Evet arkadaşlar, bir sonraki e, yayında herhalde karıyı boşayacağız. Yok abi, olmuyor. Olmuyor abi, olmuyor. Ciğerim soldu. Yemin ediyorum ciğerim soldu. Eğer takorda yine olursa var ya, çıkmayacağım oralardan. Önce bir Omor'a gidelim. Oradan Takor'a gideceğiz. Hadi hanımım, senin toprakların buralar. Daha karlık istiyor, daha karlı. Ben onun dilinden anlarım. Kar istiyor, soğuk seviyor. İkiz çocuklarımı burada yapmıştım arkadaşlar. An itibariyle Takor'u deniyoruz. Artık burada oldu, oldu. Yok abi, olmuyor. Yani karı iki tane yaptı bitti ya. Milanka, bizim seninle artık vedalaşmamız lazım yavrum ya. Hatunu boşayacağım, ikinci hatunu alacağım veya daha çok hatun alacağım ya da bilmiyorum, bakacağız. Sırayla deneyeceğiz. Yaranaq Cünüpson'un bir bölümünün daha sonuna geldik. YouTube'dan izleyen sevgili kardeşlerim, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Sizleri seviyorum.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.